108 megapiksel kamera, 144 Hz ekran, Snapdragon 865 işlemci, 8 GB RAM, 5000 mAh pil ve daha çok sayıda önemli özellik. Fiyatı ise alıştığımız gibi 10.000 15.000 TL de değil üstelik. Xiaomi Mi 10T Pro gerçekten şaşırtıcı bir telefon olmayı başarmış. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, Xiaomi bu sene birbiri ardına güzel modellere imza attı. Mi ve Redmi serileri ile piyasaya çok sayıda yetenekli ürün kazandıran şirket Poco ailesiyle de orta sınıf akıllı telefonlar arasında işleri bir hayli kızıştırmayı başarmıştı. Bu defa ise 2020'yi kapatmadan önce amiral gemisi segmentindeki modelleri olan Mi 10T ve Mi 10T Pro modelleriyle karşımıza çıktı ve gerçekten güzel bir final yapmayı da başardı diyebilirim. Bu yeni iki telefondan elimde Mi 10T Pro modeli var. Ancak iki telefonda arasında sadece kamera çözünürlük farkının olduğunu da incelemeye başlamadan hemen önce söyleyeyim. Mi 10T Pro'da 108 megapiksellik bir kamera yer alırken Mi 10T modelinde ise 64 megapiksellik bir ana kamera mevcut durumda. Geri kalan her şey birbirinin aynı diyebilirim. Peki Mi 10T Pro'nun özellikleri neler? Bizlere neler sunuyor? Artık hemen incelemeye başlayalım. Mi 10T Pro çok güzel görünen bir telefon tasarımına sahip açıkçası. Arka yüzeyi cam olan cihazın çerçevesi de alüminyum alaşımdan oluşuyor. Hem ekranı hem arka yüzeyin Corning Gorilla Glass 5 ile korunması da uzun kullanımlar için ideal olurken telefonun ekranında bir koruma filmi, kutusunda da bir silikon kılıfının yer alması sevindirici detaylar oluyor. Biraz çevre detaylarıyla tanıyacak olursak telefonun sağ kenarında güç ve ses butonlarının yer aldığını, buradaki güç butonunun parmak izi sensörü olarak davrandığını da söyleyeyim. Tanımlaması kolay ve erişimi pratik olan parmak izi sensörünün yanı sıra bir diğer güvenlik önlemi olarak tabii ki kamera yoluyla yüz tanıma işlevi de cihazda mevcut durumda. Alt kenarda USB-C portu ve SIM kart çekmecesini bulunduran Mi 10T Pro çift SIM kart desteği gösteren bir model ancak microSD kart seçeneği bulunmuyor. 128 GB'lık dahili depolama alanı ise yeterli bir alan sağlıyor bizlere. Elbette bu alan size yetmezse bulut depolama çözümlerini kullanabilirsiniz ki artık özellikle fotoğraflar telefon hafızasını değil Google Drive üzerinde yedekleniyor. Kaldı ki böylesi daha güvenli. Mi 10T Pro'nun yine alt kenarında hoparlör mazgalı var ancak üst kısımdaki ahize bölümü de ona eşlik ediyor ve bu sayede stereo ses sağlanıyor. Mi 10T Pro'nun ekranı ince kenar çerçeveleriyle ve dev yüzeyiyle görüntüleme açısından fazlasıyla kullanışlı. Full HD Plus çözünürlük, 144 Hz ekran tazeleme hızı, HDR10 Plus desteği ve 650 nit maksimum parlaklık değeriyle çok memnun kalacağınızın altını çizmem lazım. Ekranın boyutu 6.67 inç şeklinde olurken panel olarak da IPS LCD kullanılmış durumda. P3 renk gamı ve True Color ekranı son derece geniş bir aralıkta doğru renkler sunarken ekranda özellikle HDR10 Plus desteğinin yer alması kontrast oranında iyileşme sağlıyor. Öte yandan Sunlight Display 3.0 özelliğini yer aldığı bu ekranda telefonu dışarıda kullanacağınızda çevre ışık koşullarına göre renk doygunluğu iyileştirilebiliyor.
144 Hz tazeleme hızını bulundurması da önemli avantaj sağlıyor çünkü yeni tanıtılan pek çok üst segment akıllı telefonda hala 144 Hz tazeleme hızı bulunmuyor. Bunu iPhone'lara dahil olmak üzere hatta. Bu özelliğin yer aldığı modellerde ise fiyat uçurumu bir hayli fazla oluyor. O nedenle Mi 10T Pro pek çok rakibe göre bu konuda avantajlı durumda. Bu arada ekrana ilişkin şunu da söylemek lazım. Telefonun Adaptive Sync özelliği dinamik bir tazeleme hızı sağlıyor bizlere. Yani ekranda görüntüleyeceğiniz içeriğe göre tazeleme hızı düzenli olarak değişiyor ve bu sayede optimum akıcı görüntü performansı sağlanırken pil performansı da olumsuz etkilenmiyor. Pil performansından da bahsedeceğim ki telefon bu konuda da yine fazla iyi. Birazdan zaten rakamları ekrana getireceğim. Gelelim telefonun teknik özelliklerine ve ürettiği performansa. Elbette Xiaomi Mi 10T Pro bir amiral gemisi ve buna uygun olarak tabii teknik kadrosu da ona göre şekillendirilmiş durumda. Mi 10T ve Mi 10T Pro modellerinde 5G desteği var. Yani ülkemizde 5G internet kullanıma girdiğinde bu yeni nesil mobil ağ hizmetinden faydalanabileceksiniz. Elbette 5G modemin arkasında Qualcomm işlemci yatıyor. Telefon işlemcisi performansıyla ise ünlü Qualcomm Snapdragon 865. 7 nanometre plus mimarisinde olan bu işlemci 8 çekirdekli yapıda ve bu yapı 2.84 GHz ile 2.42 GHz hızında performans ve 1.80 GHz verimlilik çekirdeklerinden oluşuyor. Grafik tarafında Adreno 650 grafik ünitesi de yer alırken telefonun RAM kapasitesi de 8 GB şeklinde oluyor. Şimdi bu teknik kadro ışığında telefon gerçekten de performans açısından fazlasıyla yeterli. Zaten bugüne kadar Snapdragon 865 işlemcinin sağladığı performanstan çok defa bahsettik. O nedenle tekrar tekrar anlatmaya gerek yok. Yalnız Snapdragon 865 hala Qualcomm'un en güçlü işlemcisi olmaya devam ediyor. Bunu bilmeniz yeterli. Mi 10T Pro şu an piyasadaki en hızlı telefonlardan biri. Geekbench Benchmark sonucuna baktığımızda 909 puan tek çekirdek, 3345 puan ise çoklu çekirdek sonuçlarını imza atan telefon bu segmentte kendisinden daha pahalı modellerle eş performans gösteriyor. Telefonun genel performansını ölçen Antutu Benchmark'a geldiğimizde de telefonun burada tam 581.064 puan aldığını görüyoruz ki bununla fiyat performans oranıyla şu an zirveye oturuyor. Çünkü Galaxy Z Fold 2 5G'den daha yüksek sonuç üretmeyi başaran Mi 10T Pro kendisinden neredeyse iki kat pahalı olan Oppo Find X2'nin hemen gerisinde bir grafik çiziyor. Gerçekten de bu oldukça başarılı bir sonuç. Xiaomi Mi 10T Pro sağladığı yüksek puanlarla yoğun kullanımda hayal kırıklığına uğratmayacak bir telefon olurken oyun konusunda da rekabetçi bir model. Yüksek kare hızlarında pürüzsüz bir his ile oyun oynama olanağı tanıyan telefon herhangi bir gecikme, donma veya yavaş yükleme süresiyle karşılaştırmıyor. Bu arada telefonda tabii ki Android 10 işletim sistemi çalışıyor ve MIUI 12 arayüzü yer alıyor. Akıcı, sade ve kullanımı kolay olan bu MIUI 12 arayüzü içinde aradığınız tüm ayarları kolaylıkla bulabiliyorsunuz. Gerek performans arttırıcı, gerek estetiğe yönelik çok sayıda özelleştirme ekranında seçeneğiniz bir arada. Bunlar arasında ekrana yönelik ayarlar olduğu gibi tabii ki pil tasarruf modları da bulunuyor. Peki Mi 10T Pro'nun pil performansı nasıl? Şimdi biraz da bundan bahsedelim. Mi 10T Pro 5 mAh kapasitesinde büyük bir bataryaya sahip. Bu kapasitedeki batarya ile Xiaomi'nin en büyük pile sahip amiral gemilerinden biri olan telefon hem az önce bahsettiğim Adaptive Sync teknolojisi hem Snapdragon 865'in verimlilik odaklı bir işlemci olması sayesinde üst seviye bir pil performans sağlıyor. Mi 10T Pro yaklaşık 19 saatlik web dolaşım performans ve 17 saat aralıksız video izleme süresi sunuyor. Böylece yoğun kullanımlar için etkili bir telefon olurken daha hafif senaryo kullanımlarında ikinci günü de neredeyse tamamlıyor diyebilirim. Bu anlamda pil konusunda takdir kazandığını söylemek lazım. Telefonun şarj süresi de fazla değil. 33 wattlık hızlı şarj desteği yer alıyor telefonda. Böylece 30 dakika içinde %60 oranında şarj edebiliyorsunuz. Telefonun tam kapasite şarj olma süresi ise hemen hemen 1 saat civarında, 50 dakika ile 1 saat arasında tam kapasitede şarj olabiliyor. Şimdi kameralardan bahsedelim biraz. Mi 10T Pro'da birçok Xiaomi telefonda olduğu gibi oldukça etkileyici bir kamera bloğu yer alıyor. Arka yüzde köşeye konumlandırılan dikdörtgen biçimde yerleştiren bu kamera alanı evet biraz yüzeyden çıkıntı yaratıyor. Fakat çok büyük tasarlanmamış olması sayesinde minimalist göründüğünü söyleyebiliriz. Bu kamera bloğunda ana 3 lens yer alıyor. Ana kameramız 108 megapiksel şeklinde. Bu alanın en büyük elementi olurken diğer iki kamera ise 13 megapiksel ultra geniş açılı ve 5 megapiksel makro şeklinde karşımıza çıkıyor. Performans anlamında fotoğraf kalitesi en üst seviyede olurken fotoğraflar hem gün ışığında hem de düşük ışıkta çok güzel görünüyor. Bu nedenle kamera performansının bizden tam not aldığını söylememiz lazım. Sadece kamera performansıyla değil, uygulaması içinde yer verdiği fotoğraf modları özellikle estetik algısı yüksek yaratıcı kullanıcılar için çok ilginç olabilir. Özel fotoğrafçılık bilgisi olmayanların bile uzun pozlama işleminden tam olarak yararlanma olanağı tanıyabilen telefon farklı uzunluklarda pozlama sürelerine sahip fotoğraflar çekebiliyor ve bunlar bitmiş bir görüntüde birleştiriliyor. Elbette uzun pozlama senaryoya göre uzun sürebiliyor ve burada anahtar kural sabit bir platform ve tripod kullanımı. Sonuç ise muazzam oluyor. Arka kameralar video konusunda yetenekli. 60 kare 4K video kayıt olanağı tanınan telefonda 30 kare 8K video kaydı sağlanabiliyor. Optik imaj sabitleyici ve Gyro ES desteğinin bulunması da bu koşulda önemli avantaj doğuruyor elbette. Ön kameraya geldiğimizde ise burada 20 megapiksellik bir ön kamera, selfie kamerasının bulunduğunu görüyoruz. Ekrana delik yöntemiyle yerleştirilen ön kamera böylece selef model Mi 9T Pro'ya göre değişim göstermiş. Biraz değişmiş. Hatırlarsanız eski modelde telefon üzerinden pop-up şeklinde açılan bir motorize yapılı bir ön kamera yer alıyordu.
F2.2 diyaframlı ve 27 mm'lik geniş açılı olan bu ön kamera renkleri doygun ve ışık koşullarına göre iyi optimize edilen fotoğraflar çekebiliyor. Zorlu aydınlatma koşullarında bile bol bol ayrıntı ve keskin görüntü sağlamasını bir hayli hoşumuza gitti doğrusu. Portre moduna geldiğimizde de burada netliğini koruduğunu gördüğüm ön kamera HDR ve yapay zeka desteğinden de faydalanmanıza olanak tanıyor. Sonuç olarak değerlendirecek olursak Xiaomi 10T Pro modeli gerçekten de etkileyici bir telefon olmayı başarmış. Çok sözü gerek yok doğrusu. 5799 TL fiyatıyla 10.000 TL, 15.000 TL'lik rakip modellere göre güzel bir alternatif olmuş kanısındayım. Başta da söylediğim gibi Xiaomi bu modeliyle 2020'yi güzel şekilde kapatıyor. Eğer fiyat performans sorunuyla iyi bir amiral gemisi arıyorsanız rahatlıkla değerlendirebilirsiniz diyelim ve artık burada incelememizi noktalayalım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Telefon hakkında sorularınız varsa muhakkak yorumlarda yazın. Sonraki videoları kaçırmamak için de abone olmayı unutmayın diyelim. Ve bir sonraki videoda görüşelim. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.